Zirveye tırmandıkça kar yağışı artıyor. Ankara çevre yolundayız. Önümüzdeki araçların tekerleklerine bakıyoruz. Püskürme, su püskürmesi devam ediyor. Önümüzde araç yoksa ne yaparız? Önümüzde araç yoksa buzlanma olup olmadığını anlamak için aynalardan kendi aracımızın tekerleklerine bakarız. Oradan anlayabiliriz. Şu an sıfır derece ama kar yağışında, yağış esnasında don tehlikesi genelde olmaz. Bu ilk kar. Daha önce bir kar yağıp altına tekrar bir tabaka, üzerine kar tabakası oluşmuş olsaydı gerçekten tehlikeli, riskli olabilirdi ama ilk kar asfalta düşen kar eriyor. Tabii çevredeki toprak bölgelerde haliyle erimiyor. Aynalarımız kar tutmaya başladı. Sileceklerin ulaşmadığı bölümlerde de kar tutmaya başladı. Muhtemelen aracın ön tarafı da kar tuttu. Önümüzden giden araçtan püskürdü gördüğünüz gibi. Lastiklerinden attı. Eskişehir'e çekti operasyon. Orada bakacağız. Duruma göre yük bulabilirsek dönüş yükü alacağız. Operasyonun verdiği talimat üzerine Gemlik'e dönüş yapacağız. Yüklü ya da yüksüz. Diyor. Ee, kar yağarken hava daha ılıman olduğu için şu anda buzlanma tehlikesi yok. Gördüğünüz gibi araçların lastiklerinden su fışkıran sular da buzlanma tehlikesinin olmadığını, karayolları ekipleri de hazır gördüğünüz gibi ee, sağ olsunlar, yolları açık tutmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Kenar kısımları siliniyor. Kasada da tuz, tuz e, buzlanma tehlikesine karşı hazır. Yolda birkaç yerde daha rastladım. Karayolları ekiplerinin tuz kamyonları hazır bekliyordu. Tabii meteorolojiyle iletişim içerisinde önceden haber alıp bu önlemleri almaları güzel.
Eskişehir'den çıkarsa yükümüzü alıp çıkacağız. Ee, benden sonra gelecek arkadaşlarla yolda iletişim kurdum telefonla. Ee, onların ben dün akşamdan çıktım. Takom yettiği kadar Oğlakçı'ya geldim. Oğlakçı'da yattım. Ee, dokuz saat molamı verdim. Sabah kontak basıp ee, Parlak'a gittim. Boşalttım, dönüşteyim. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi bir, on iki otuz altı civarı saat itibarla Ankara çevresinde durum budur. Eskişehir'e benden sonra gelen arkadaşlar, sabah kontak basan arkadaşlar, e, Muratdere bölgesinde, Bozüyük bölgesinde kar yağışı olduğunu söylediler. Ben gece yol oradan geçtiğim zaman yağmur yağışı vardı, kar yağışı yoktu. Herkesin yolu açık olsun. kırk beş molamızı verdik. Ee, Polatlı'yı geçtikten sonra kar biraz azaldı. Yalnız karları falan temizlememiz lazım. Ön taraf.